Görüşürüz.
Bugün videomuzda bir tane oyun kutusu açılımı yapıyoruz. Hesabım çok kötü gördüğünüz gibi. Y- yanımda da terbiyesiz arkadaşlarım var. Size terbiyesiz, saygısı olmayan.
Ben terbiyeliyim.
Ya Kayra ne yapıyorsun?
Bir tanesi terbiyeli.
Kim? Eren mi? Eren dayakçı oldu.
seksenlikten açıyoruz arkadaşlar. Kolombiya, Forvet, kadınsa satarız abi.
Harika dans.
seksen üç açıyorum arkadaşlar.
Ediz sen terörist misin?
Arkadaşlar sağ bek, sağ bek efsanevi.
İkon.
İkon.
Palmer.
Harika danslar.
Palmer. Yanında da futboldan çok iyi anlamayan arkadaşım var.
Kim?
Tabii süper yedeğim.
Evet, süper yedek.
Süper yedek.
Evet, futsal.
Bu neymiş?
Futbol değil.
Special bilmem zıkkım diyormuş.
Futbol değil. Futsal.
Açsana lan onu.
Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla oyundan çıktım.
Beşinci sınıf Ediz.
Old card beş miymiş? Bas gitsin para. Parasına kurban olsun.
Tamam, hepimiz yedinci sınıfız.
Palmer.
Hay Palmer'ını Palmer'ını diyeceğim olmayacak ha.
Ronaldo. Tamam.
Ebenizin ama ya.
Azıcık al sat al sat yapalım da senin vereceğin kart.
Ee, David Neres.
Oha.
Dark Wave Killer.
Burada da İngiliz adam var.
Aynen.
Totti.
Kim o? Dark Wave Killer.
Totti açsana bak.
Para yetmiyor. Para yok. Bagam bagam.
Baka yok.
Şey biliyor musun? Dede bir tane torun. Da, kim o?
seksen beş seksen yedi o.
Dark Wave Killer.
Arkadaşlar ne yapacağım hiç karar veremiyorum. Param yok.
Onu aç bakalım. Tahmin ediyorum Zambrotta.
Oo seksen temizsin. Ve çöp.
Zamboratta mı? Ne ben biliyorum.
Eren'in hayatımda duyduğum ilk defa öyle futbolcular olduğunu diyorum. İyi gel.
Yasin.
Benim
İngiltere.
Bellingham, Bellingham, Bellingham.
Stop, stoper, stoper. Premier League City Stones. Yok Walker. Yok Stones aynen.
Stones.
Ediz saçını neyle yıkıyorsun?
Ediz yine milattan önce kalmış oyunlardan bulmuş.
iki bin yirmi beş yapımı.
Ya çekme sonra.
Çok keyifli.
<laughs> Çok iyi.
Ediz sen saçını neyle yıkıyorsun?
Eden Shoulder.
Adam. Sen?
Arkadaşlar
Yıkamıyorum.
Ya, ya.
ee,
Şaka yaptım.
Ne?
a, çıkar mı bir?
Ee, kilis sabunuyla yıkıyorum.
Ben bir Haaland ya Eren videoda kal.
Sabun sabun şey kalıp sabun mu?
Eren Eren videoda kal.
Aynen öyle. Abiniz.
Eren videoda kal.
Aynen videoda kalıyorum.
O yüzden saçların diken gibi.
Brezilya açsana, belki Ronaldinho çıkar.
Fransa açacağız.
Evet, o yüzden saçların diken gibi.
Arkadaşlar Fransa Fransa hani Mbappe arkadaşlar.
Ya o Mbappe. Ya Ediz Brezilya Ronaldo.
Yine çok çıktı arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Şey.
Ya Ediz Brezilya aç ya.
Yarın okula gidecek
İkon çıkar.
Param yok.
ya.
Param yok.
Kim o Dark Kim o?
Paranı şeyler beş bin var.
Altı bin sayıyor.
Ne?
Arkadaşlar azıcık oyuncu seviyorum.
Yani bak birinci ayı anlayan ikinci ayda zaten gıcıklanırsa.
Ben de Çıksın canım. Maça giremiyor mu?
Yok ki maç.
Foden'ı silme ya, ben Foden'ı çok seviyorum.
Ben cumartesi günü yıkandım ya.
Ya virüs girdi.
Arkadaşlar izin telefonu biraz oyun siliyor.
Tane çarptım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sonra ben terlik atmaya kalktım, tuttum terliği.
Oyuncuları siliyoruz.
Oo.
Yaptım. Bir daha sıyırdı.
Herkesi siliyorum arkadaşlar. Para için gözüm döndü.
yüz otuz üç bin.
Gitti ağlamaya, annesi söyledi.
Artık Brezilya açabilirsin.
Ablam da beni dövmeye kalktı ama dövemedi.
Daha iyisi var abi, Tot.
Tot. Toti beşlik açsana.
Çünkü bir tane şey vardı.
Arjantin Messi.
Arjantin orta saha.
Messi.
La Liga Depal. Depal, Depal, Depal.
Bakalım. Depa olmuş. Ya Ediz ya kafanı. Git. Brezilya açsana, ikon çıkar ya.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm.
Brezilya, Brezilya.
İkon. İkon da para yok.
Nasıl yok?
Ya niye benim param yok ya?
Brezilya açsana.
Yok. yüz on bin arkadaşlar. Ya batacağız ya.
Bütün para bitti ha.
Oo.
Bütün para gitti ha.
Farkındayım. Ben ben risk almayı seven bir insanım.
Oo, sağlam çıktı ama Schneider.
Şerbete gidiyor. Ben de kuzenin sesine gidiyorum.
Arkadaşlar sat gitsin. Güzel para <laughs> ver artık.
Oğlum yüz on bin açıp dört yüz bin de kartı çıktın ha.
Ben kuzenim küçüğünü duydum.
Hı hı. İkon açıyoruz şimdi. Eren sen bas.
Galatasaraylılar yorumlar.
Şey
Eren.
Bismillahirrahmanirrahim.
bam diye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anamın
İspanya, C M,
Orta saha. Xavi.
Kızak oynuyor.
Xavi,
Xavi.
Dedi anam.
Kavi, Kavun.
Xavi.
Bir de <laughs> şey omurgalı.
Oy!
Sat gitsin.
Böyle bak her
Kavi de kavunu kavunu niye satıyorsun ya?
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Brezilya.
Brezilya, R M, İkon.
Sağ kanat. Efsanevi. Ronaldinho.
Oy dedim ben.
anneler yok tabii.
Ga
United efsanesi. Arkadaşlar bugünkü son burnumla açıyorum.
burnunu. Burnuyla açamıyor galiba. Fransa, Kan, İkon, Zidane.
Fransa. Zidane. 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 Zidane.
Hayır.
Zidane. Zidane.
E, Vieira.
Vieira orta saha.
Blanche.
Black çıktı. Black güzeldir. Ben Black Soldiers Club. Bize zengin yapan paketi açıyoruz. İrlanda orta saha. King geldi. King geldi.
Kane. Harry Kane mi?
Evet biliyorum onu.
Hayır.
Ben o şeyi gördüm de.
Ç, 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 Ç.
Ga goalkeeper. Goalkeeper.
Petir Ç.
O, oğlum çok güzel la bu şey.
Petir Ç'yi kaleye aldım.
Maça girebiliyor musun bununla?
Ee, Partey geldi. Yok Partey değil, Essien geldi.
Evet, maç girebiliyor musun?
Girelim de çok uzun sürer. İrlanda orta saha aynı adam geldi ki ama çöp hali geldi.
Kane. Ez Brezilya açsana be kere benim için ya.
Ya bir kere şimdi batacağız abi. Amerika.
Fransa yok şey adını unuttum.
Am Am
Vallahi tanıyorum kadın. Dur.
E- Eren Eren'in ligi çıktı.
Diye bağırıyor hatta.
Amerikan mıyım ben?
Ay kadınsın.
<laughs> Ne bu? Ya bu ez niye bu şakma çöp kutulardan açıyor?
Para yok, paga paga.
Sat azıcık oyuncu.
Arkadaşlar yine oyunu satıyoruz. Yine battık.
Arkadaşlar yine battık.
Sonra arkadaş.
İlk önce bir kadroyu oluşturalım.
Real Madrid bir de Real Madrid bu kadar düşüyor muydu ya?
Ben bir şey aldım abla bana verir misin tane?
Çek, çeki koy. Çeki çekle.
Veriyorum veriyorum.
<laughs> Yüzde yüz komik espri ya.
Oha, senin hiç C D M'en yok.
Evet böyle gidiyor.
Garniça'yı koy abi R V'ye.
Arkadaşlar oyun benimle inatlaşıyor. Ben oyunla inatlaşıyorum.
E, koy abi. Oha oğlum çöp. Çöp ya.
Blank nerede ya? Blank, Blank nerede? Ha, satmışız Blank'i.
Pişman mısın Ediz o kadar sattığın için? Ha?
Sorun yok arkadaşlar. Kadromuz iyi.
İyi iyi.
Forvet'e Vis
Nereyi mi oynatacaksın cidden?
Forvet'e Visca'yı koyacağız.
Nereyi oynatsaydın ya? Oğlum nereyi niye oynatıyorsun ya?
Adam yok. Adam adam. Hiçbir adam yok. Efsaneler hariç hepsini satıyorum arkadaşlar. Paga lazım çünkü.
Aga.
Yanında da işte beyni olmayan insanlar var maalesef ki.
Aynen bu.
Eksik.
Ediz kafanı...
üç yüz yirmi beş.
Takımdaki adamlar da gitti lan.
Garniçe'yi satıyorum.
Sen salaksın ya.
Pagam yok. Paga paga.
Bu takıma baksana, bütün takım gitti mi şimdi?
Evet, sadece iki kişi var.
He?
Evet, sadece iki kişi var. Ya ya
İngiltere, L V.
Var ya onları da ağzına almışım koyunca bam bam.
İngiltere mi Gürcistan o senin
Aa, Ediz git düzgün bir takım at Allah aşkına ya.
en iyisini açıyor.
Ya Tottenham git. İngiltere, R M.
İngiltere sağ kanat Premier Lig Chelsea.
Ben küçükken şey karpuzu alıyorum, çekirdekleri
Ay.
Ya git düzgün kutu aç.
yapıyorum.
Bak Palmer geldi.
Aa, en sevdiğim.
Zaten beri Palmer diyordu, bunu biliyoruz.
Şey tam anın ortasına isabet
yüzde elli deneyelim mi?
Dene.
ediyorum.
Çek ya. S T.
Çek. Jamaika'ya çek ya diyen
Oo, güzel.
Daha
ben kadınları oynatmam.
Belanı. Satacağım mı cidden?
Sattım bile.
Ne ara satıyorsun lan?
İtalya, S B, Serie A
ben ondan bu şeyi yaptım.
Serie Kaleci.
kadın ligi.
Ben yani
Kadın ligi. Bak şuradan
Aa, bu ne oğlum?
şey yapıyorum.
sat diyorum. Bir daha açıyorum arkadaşlar.
Yapıyordum.
Sizin aynı.
Onu dökünce sonra ben oynamayacağım. Evet.
Arkadaşlar bakıyorum seksen iki üstü açacağım tabii ki de.
Kazanınca hmm.
seksen bir gelince. Bu ne oğlum ya?
Bayağı değişik.
Sakinsin.
Crouch, Peter Crouch. Niye sattın Peter'ı?
Çünkü çok peter bir insandı.
Aha ha ha.
dört yüz binlik paket açıyorum. Var mı lan Çin zamana ya?
Hala videoda mısınız?
Evet videodayız, sana ne? İşiyoruz.
Valla.
Bunu YouTube'a yükleyeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bütün sınıf görecek.
Oha ne YouTube'u lan? Sen YouTuber mı oldun büyüdüğünde?
Satma, satma, satma.
Ben ben zaten bayağı YouTuber'ım.
Ya Ediz niye satıyorsun ya?
Büyüdüğünde YouTuber mı?
doksan dörtlük adam. Oo, satma. Satma lütfen satma.
Griezmann sattım. Bunu satmamak ayıp olurdu Griezmann'ı.
Griezmann niye? Of of satma. Neden ya?
Eren satma diyor, ben gıcıklığına satıyorum.
Tamam sat.
Satayım mı?
Ya ters psikoloji diyor.
Bastım. İspanya.
Ya cam.
Ofansif orta saha cam. Isco, ben Isco'yu çok severim.
Şişko mu?
Portekiz sol kanat Ronaldo. Bir, bir heyecanlandım ama
Ronaldo'yu da satsaydın bütün dünya sana söver.
Arkadaşlar bakmıyoruz. Biz değiliz.
Ya.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Beni burada şiddet yapıyorlar, dövüyorlar
Küçülerin ebeni
Başlık.
beni.
Arkadaşlar Amerika L V
Gitmeyeceğim.
e, ebeni dediğim için.
kadınları, ben kadınları oynatmıyorum.
Sanki görüyor da.
İtalya sol kadın ligi. Hayır çıkma. Aa Lazio.
Serie A Team kadın mı demek la?
Yok kadın ligi zannettim de.
Serie A nasıl kadın?
Ay Seria'nın kız ligi mi? Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ediz çok ciddi görünüyorsun telefon mesaj.
Arkadaşlar bastık bir geliyor.
Satma. Rice'ı satarsa o What? Arkadaşlar Ediz Türk, Ediz Türk değil.
Satmadım, satmadım.
Ediz Türk değil, Orkun Kökçü'yü sattı.
Satmadım.
Kökçü Arsenal'da oynuyordu değil mi?
Hayır. Yüzde bir tosttan bakalım tost çıkarabilecek miyiz?
Yok.
Tost çıkardık.
Benzet çıkardım.
Arkadaşlar hemen bir oyun.
Yüzde elli kaçsana.
Satma, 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 satma.
Arkadaşlar.
Sattı mı?
Ya sus ya, sana ne?
Sattı mı?
Tövbe tövbe.
Sattı mı?
Sus ya, sus ya.
Sattı mı?
Sus.
Sana ne? Şunu satacağım. Dur.
Ay ben sizin ebeniz.
O Kökçü'yü satarsa senin bir...
Tamam. Abi şu var ya zaten.
Kokçu.
Çok korktu. Yüzde yüz komik espri.
Ya Ediz yeter ya.
Ne oldu, komik espri yap.
Ay artık takım Real Madrid'de iki oyuncu oynuyor ya.
Açtık.
Goalkeeper.
Mamardashvili geldi arkadaşlar.
Uf.
Çöp.
Satsana.
Hollanda.
O değil de Eymen'in.
Forvet.
İki numara.
Efsanevi.
Oo!
Van Persie.
Satarsan vallahi satma. Satmadım.
İskoçya. Forvet satacağım.
Darişki.
Onu satmam lazım arkadaşlar.
Dalgiş. Bu ne la?
Kadın ya.
Nereden tanıdın?
Kadın değil mi? Hı?
Değil. Baksana.
Suriye futbolcu geldi.
Cahil.
Çok cahil insanlar var yanımda.
Ecrin gibi.
Ben mi cahilim? Kim cahil?
Evet.
Ben mi?
Ee, yedi yaşında ergenlik tribinde arkadaşlar.
Ecrin gibi.
Kusuruna bakmayın.
E, Ergen.
Ronaldo çıkar mı? O insanlar Ronaldo diyor işte.
Abi ya, Çakma Ronaldo. Ang adını.
Arkadaşlar.
Ediz bir Brezilya açsaydın.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Senin vereceğim paketini tövbe.
Ediz Brezilya açmadığın için oluyor bunlar.
Arkadaşlar bas bas bir. İyi üç yüz bin üstünde değerli.
İtalya, L B, Womens.
İtalya değil o, İrlanda.
Kadın bu.
Senin gibi işte. Hadi sen Brezilya açalım. Eren gönlünü ederim.
Brezilya, Brezilya.
Al sen aç, o kadar Brezilya istiyorsun.
Kim?
Al sen Brezilya.
Wanderson.
Bak bir tane ben açayım Brezilya. Ben, bana da çöp çıkacak. Brezilya, Brezilya.
Ya. Nerede Ronaldinho Gaucho ya?
Bir daha açıyoruz arkadaşlar. Tüm Brezilyaların çöp olduğunu görüyorsunuz işte burada.
Yok yok, Roberto Carlos falan çıkabilir bak.
Arkadaşlar bir kere daha durdur. Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Sneijder'i satma artık.
Sattım.
Arkadaşlar Ediz Galatasaray'la ama artık değil. Vay Fatih'cü. Brezilya. Ronaldo. Gaucho.
Sırf bak bir de son kere açıyorum. Brezilya'nın son şansı.
Ya bir kere daha bir şans daha.
Tüm Brezilya'nın Allah belası.
Batırdı.
Totti aç.
Onu olmadığını anlamayan arkadaşım var arkadaşlar. Arkadaşım var.
Para var.
Var.
Şey, şunu sat Müller. Müller. Hayır, Thomas Müller. Ha, bu kadın olan Müller'miş. Thomas Müller çok severim.
Herhangi bir kadın.
Acaba
Arkadaşlar para bitene kadar devam ediyoruz.
az önce çok güzel reklam gördük Ediz'le.
Evet evet harika reklamlardı.
Totti, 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 Totti.
Ay yüzde beş ihtimal, hadi açayım senin gönlün için. Para yok.
Ha, iki tane oyuncu sattı açla.
Hayır abi.
Totti, Totti, Totişko istiyoruz biz.
Totini. Totini. Tövbe tövbe.
Hadi aç artık Ediz, konuş.
Açtım arkadaşlar. Para bitene kadar buradayız.
seksen üç, Uy. Vinicius'u mu sattın sen az önce?
Ay Vinicius sattım. Niye Vinicius çıksın da satsam? Paraya bak arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok güzel kaliteli siz videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Hiçbir şey çıkmayacak. Kore, Kan.
Kore, Kore Japonya, Kore diyen koca yürekli bir arkadaş var yanında.
Uy, Nakata ki. Satsana.
Sattım. Arkadaşlar para bitene kadar buradayız.
Bu ne ya? İz, git Amerikan açma Allah aşkına, çıldıracağım.
Ya seksen, seksen ikili kaçtım, Amerikanlı kız geldi. Sen, sen bakıyorsun ya her gün, onlardan geldi.
İz bak o reklamı alırım şimdi, kayıt eder sana ifşalarım.
Ya ben benim ismim çıkmıyor ki o reklamlar. Arkadaşlar forvet açıyoruz. Yemin edin demeyin lütfen.
Hiçbir şey çıkmayacak.
Teşekkür.
Dedim Wilson.
Arkadaşlar bana çok psikolojik olarak yardımcı oluyor duyduğunuz gibi.
Kaleci açsana, gol ki yapa.
Tamam arkadaşlar, Petr Cech var ama biz yeniden açalım. Parayı bitirmek için ne yapacağımızı şaşırdık.
İz git şey aç. Müller.
Bir defansif açalım.
Ya bu ne ya? Ben sarı kart istemiyorum. Ben ikon istiyorum.
Arkadaşlar üç bin paramız kaldı, ne yapacağım?
Git şunlardan aç bir tane.
iki binlik açıyorum arkadaşlar. Ya para bitecek ya bu video bitmeyecek.
Hepsi satıyorsun ya, yeniden para geliyor.
Yemin et, aman tanrım. Special one. Durun sıkmama.
Hadi aç artık.
Arka Eren'in ya Nesta Meksika'da mı oynuyor?
Meksika! Nesta çıksın. Nesta çıksın. Meksika.
İtalyan İtalyan
Ne doğru. Ha bu ne ya?
Arkadaşlar Güney Kore'yi açıyor. Norveç'te açalım, belki Erling Haaland çıkar.
An ya. Çıktı ha.
Bir daha deniyoruz. Erling Haaland için deniyoruz.
Çıktı. İkisi, ikidir aynı kart çıktı.
Erling <laughs> En sonunda Erling Haaland vereceksin oyun. Gittikçe reyting artıyor.
Pedri.
Ya para bitsin mi istiyorsun? Para bitmiyor. <gasps> Haaland! O şey heyecanlandım. Arkadaşlar videodan da bu kadar artık.
Rice.
Arkadaşlar hemen kadromuzu ayarlayıp geliyorum.
Kadro mu kaldı lan? Tövbe tövbe.
Arkadaşlar kadromuz <laughs> öyle işte, harika bir kadromuz var. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye.